Evet, üslü sayılar testiyle devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Verilen işlemin sonucu. Şimdi burada üçün küpü üç çarpı üç çarpı üç yani dokuz çarpı üçten üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Eksi üçün karesi üç çarpı üçten dokuz. Bir sayının sıfırıncı kuvveti dört üzeri sıfır bire eşit. Bu da eşittir. yirmi yedi eksi dokuz on sekiz eksi bir on yedi oldu. Cevabım D oldu. Geçtim ikinci soruya. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Şimdi eksinin çift kuvveti olduğu için bir kere artı olacak. iki üzeri dörtten on altı. Direkt şu işlemi yapıyorum. Arada eksi var. Önce onu bir yazalım. Şu ortadaki eksi. Eksinin tek kuvveti yine eksi. Parantez içinde yazıyorum diğeriyle karışmasın diye. Eksi üzeri beş. Tek olduğu için eksi. iki üzeri beş otuz iki. on altıyı bir daha iki ile çarptım. Şimdi şurası önemli. Eksi iki üzeri altı. Ama bu şu demek değil. Eksi iki üzeri altı. Eksi iki üzeri altı demek değil. Eşitlik yok burada. Eksi iki üzeri altı parantez eksi ikiyi kapsadığı zaman bu iki üzeri altıya eşittir. Eksinin çift kuvvetinden altmış dörttür bu. Ama eksi iki üzeri altı, bak burada parantez yok. Eksi ayrı. Eksi altmış dört demek. Burada da eksi e, parantez dışarıda olduğu için eksiyi kapsamadığı için bu eksi iki üzeri altı yani eksi altmış dört oldu. Bu da eşittir. Şimdi burası eksi eksi otuz iki, eksi çarpı eksi artı olacak. Artı otuz iki. on altı otuz iki daha kırk sekiz eksi altmış dört burası da. kırk sekiz eksi altmış dörtten eksi on altı oldu. Cevabım D oldu. Üçüncü sorudayız. Eksi birin kırk sekizinci kuvveti. Şimdi eksinin çift kuvveti artı zaten bir üzeri kırk sekiz bir. Yani eksi birin çift kuvveti bir. Eksi. Şimdi burada yine parantez eksiye dahil değil. Şu eksi dışarıda bir üzeri elli bir. Bunu direkt yazarım. Şu eksi parantez onu kapsamadığı için onu almadım. Burada artı beş var. Şunu şöyle yazalım. Artı beş eksi bir üzeri elli bir. Burada işte parantez eksiyi de kapsıyor ama eksinin çift kuvveti, e, tek kuvveti pardon elli bir. Eksi bir üzeri elli bir bir zaten. Bu da eşittir. Şimdi burası artı olacak. bir eksi çarpı eksiden bir artı bir iki artı beş yedi eksi bir cevabım altı oldu. Doğru cevap C seçeneği. Şimdi buradaki işlemin sonucu sorulmuş bana. Şöyle yapalım. Burada eksi beş üzeri yedi. Bu büyük bir sayı. Bu eksi beş üzeri yedi. Bunun sıfırıncı kuvveti var. E şimdi biz ne demiştik? A üzeri sıfır eşittir bir. A farklı sıfır olacak bir tek. sıfır üzeri sıfır belirsizdi. E bu içerideki sayı ne kadar büyük olursa olsun sıfırıncı kuvveti bire eşit. O zaman buraya biri yazdık. Şurası bir oldu. Arada eksi var. Şu eksi yazalım. Eksi iki bin yirmi üç üzeri sıfır.
Şimdi burası eksi iki bin yirmi üç üzeri sıfır. Şurası iki bin yirmi üç üzeri sıfır bire eşit. Bir sayının sıfırıncı kuvveti bir. Yani aslında şuradaki içerideki eksi birmiş. E, eksi bir üzeri dokuz var burada. Eksi birin dokuzuncu kuvveti eksinin tek kuvveti eksi olacağı için eksi bire eşit. Yani şu içerideki kısım eksi bir. Bunun dokuzuncu kuvveti yine eksi bir. Eksi eksi bir. Önünde de eksi vardı. E buradan bir eksi eksi bir yani bir artı birden cevabım iki oldu. Doğru cevap D seçeneği oldu. Geçtim beşinci soruya. Verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Hemen hesaplayalım. Bir sayının sıfırıncı kuvveti bir. Şurası bir yaz, yazdık. üç bölü dört üzeri sıfır bu da bir. Yine sıfırıncı kuvvet artı bir. Eksi birin tek kuvveti eksi bir üzeri beş eksi bir. Eksinin tek kuvveti eksi olacak. Eksi birin çift kuvveti eksi bir üzeri on iki artı bir. E buradan ne oldu zaten? bir artı bir iki artı bir daha üç eksi bir iki. Ya, ya da işte eksi bir artı bir gider. Sonucum iki oldu. Cevabım E oldu. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi eksi bir bölü ikinin karesi eksinin çift kuvveti artı. birin karesi bir, ikinin karesi dört. Şurayı bir bölü dört diye yazdık. Şuraya geldik. Eksinin tek kuvveti eksi. Önce yani eksinin üçüncü kuvveti eksi, onu yazalım. bir bölü ikinin kübü birin kübü bir, ikinin kübü sekiz. Şunu da bir bölü sekiz diye yazdık. Eksi bir bölü ikinin dördüncü kuvveti. Eksinin çift kuvveti artı. bir üzeri dört bir, iki üzeri dört on altı. Buraya da bir bölü on altı diye yazdık. Şimdi burada yapacağım işlem payda eşitlemek. dört, sekiz, on altı, on altı da eşitlenir. Burayı iki ile, burayı ise dört ile çarptığım zaman ne olacak? dört kere bir dört. Direkt yazıyorum. Eksi iki kere bir, ortası için konuşuyorum. iki. Zaten burası artı bir. Payda ortak oldu. Bölü on altı. Bu da eşittir. dört eksi iki, iki artı bir, üç bölü on altı oldu. Cevabım C oldu. Geçtim yedinci soruya. İşleminin sonucu bir bölü ikinin kübü birin kübü bir, ikinin kübü sekiz, bir bölü sekiz çarpı eksi dört bölü üçün karesi. Bir kere eksinin çift kuvveti artı olacak. Zaten direkt artı oldu. dördün karesi on altı, üçün karesi dokuz. Eksiden de kurtulduk. E burada ne oldu bu? on altı bölü yetmiş iki. Hatta direkt şöyle yapalım. on altı sekizi sadeleştirebilirim çarpma olduğu için. sekize böldüm bir. on altıyı sekize böldüm iki. Çarptıktan sonra da sadeleştirebilirim. Fark etmez. iki kere bir iki. dokuz kere bir bir çarpı dokuz dokuz. iki bölü dokuz oldu. Cevabım D oldu. Geçtim sekizinci soruya. Şimdi burada verilen kesir ne? Burada ee, tam sayılı kesir. Eksi bir tam bir bölü üç. Şimdi bir kere şurayı bir toparlayacağız. bir tam bir bölü üç. Şu eksi önünde ayrı. Şu bir tam bir bölü üçü bir yazalım. bir tam bir bölü üç.
E, bu şu demek, bir artı bir bölü üç demek. Bu da üç kere bir üç artı bir dört bölü üç demek. Bu eksiği önüne alıyorum. Yani bunu yazarken şöyle yazacağım. Eksiği yazdım. bir tam bir bölü üç dört bölü üçe eşit. dört bölü üçün karesi. Bölü olsun burası. Aynı işleme bir devam edelim. Şimdi burada eksi var yine. iki tam bir bölü üçe bakalım. iki tam bir bölü üç demek. Biz bunu iki artı bir bölü üç diye yazarız. Yani iki kere üç altı artı bir, bu da yedi bölü üçe eşit. E önünde ne vardı? Eksi vardı. Eksi yedi bölü üçün karesi. Şimdi bunu yazarken devam ediyorum. dört bölü üçün karesi. Eksinin karesi artı olacak zaten. dördün karesi on altı. E, üçün karesi dokuz. Bölü. Yine bölü olarak devam edelim burada. Hatta şöyle parantez içinde yazalım yine. on altı bölü dokuz bölü eksinin çift kuvveti artı yedinin karesi kırk dokuz. üçün karesi dokuz. kırk dokuz bölü dokuz. on altı bölü dokuz bölü kırk dokuz bölü dokuz. Şimdi bölme işleminde ne yapıyorduk? Ee, birinciyi aynen yazıyorduk. on altı bölü dokuz çarpı diyorduk. İkinciyi ters çeviriyorduk. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevirip çarpılır. Arada bölme işareti var çünkü. Yani on altı bölü dokuz çarpı dokuz bölü kırk dokuz. E dokuzlar sadeleşti. Benim işlemim o zaman ne oldu? on altı bölü kırk dokuz oldu. Cevabım C oldu. Geçtim dokuzuncu soruya. Şimdi burada biraz düzenleme yapacağız. Böyle içeride bir işlem var. Hep kareleri alınmış. Şöyle bir işlem yapalım. iki kere bir iki eksi bir. Birincisi bir bölü ikinin karesi. Önce biraz düzenleyelim şurayı. İkinciyi yapalım. üç kere bir üç eksi bir iki bölü üçün karesi. Bir tane daha gösterelim. dört kere bir dört eksi bir üç bölü dördün karesi. Şeklinde gidiyor bu. Nereye kadar? İşte nokta nokta nokta. dokuz kere bir dokuz eksi bir sekiz bölü dokuzun karesine diye sekiz bölü dokuzun karesine kadar gidiyor. Şimdi neyi istiyor bende burada? Bu işlemin sonucu. Şimdi ben burada şu özelliği kullanacağım. Uzun uzun kare de alabilirim. Öyle göstereyim ya da önce. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. İki yolda göstermiş olalım. iki bölü üçün karesi dört bölü dokuz. üç bölü dördün karesi dokuz bölü on altı. E bundan sonraki gelecek işlem dört bölü beşin karesi işte on altı bölü yirmi beş. Bu şekilde gidecek. Sonuncusu ne? sekiz bölü dokuzun karesi. sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir. Şimdi burada zaten gözüküyor. Buradaki sayılar çapraz olarak aynı olduğu için karelerini aldığımda da dört, dört, dokuz, dokuz, on altı, on altı, yirmi beş. Bundan sonraki işlem beş bölü altının karesi. O da yirmi beş bölü otuz altı. yirmi beşler bu şekilde gidecek. otuz altılar gidecek. Şimdi bu sekiz bölü dokuzdan önce yedi bölü sekizin karesi var. O da kırk dokuz bölü altmış dört. Bunlar hep çapraz sadeleşiyor, yani çapraz aşağı doğru. Burada sadeleştirmeyi yaptığım zaman burada bir, burada ne kaldı? seksen bir kaldı. Yani bir bölü seksen bir oldu. Diğerleri çapraz sadeleşti. bir bölü seksen bir cevabım E oldu. Tabi e, burada şöyle de yapabiliriz. Bu özelliği vereceğiz zaten. Bu normalde bir bölü ikinin karesi iki bölü üçün karesi. Bunu biz böyle yazabileceğiz. Bunu ilerleyen kısımda da vereceğim ama burada da söylemiş olayım. bir bölü iki çarpı iki bölü üç çarpı üç bölü dört çarpı nokta nokta sekiz bölü dokuz diye yazıp en son hepsinin karesini. Hepsinin üzerinde kare var ya. Bu özelliği verince zaten bunu daha iyi anlayacağız. Yani burada işlem daha kolay olacak. Yine bu sefer bu şekilde sadeleşecek. Burada bir bölü dokuzun karesi kalacaktı. Bunun karesini aldığımda da yine bir bölü seksen biri bulacaktım. İki yolu da göstermiş olayım. İşleminin sonucu eksi iki bölü üçün sıfırıncı kuvveti bir sayının sıfırıncı kuvveti bire eşit. Eksi, eksi beş bölü yedinin sıfırıncı kuvveti yine bir. Arada eksi vardı. iki eksi üç. Bu eksi bir yapar, iki eksi üç. Eksi birin dördüncü kuvveti. Eksi birin çift kuvveti artı bir olduğu için artı bir dedik. Yani ne oldu? bir eksi bir artı bir gidiyor zaten. Buradaki sonucum bir oldu. Cevabım D oldu. Evet, on birinci soruda bir sembol, sembol var ve bu bir işleme eşitlenmiş. Şimdi o zaman bu aşağıda uygulayalım bunu. Şimdi A ortada N var sarı içinde, sağda B var. Bu A bölü B üzeri N. O zaman bu da eşittir. A bölü B iki bölü üç üzeri sarının içinde iki var. N yerine iki gelmiş burada, N yerine. Bölü yine iki bölü üç üzeri üç var. Yani biz bunu yazarken iki bölü üçün karesi, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz. dört bölü dokuz, arada bölü işareti var. E, iki bölü üçün kübü, ikinin kübü sekiz, üçün kübü yirmi yedi. sekiz bölü yirmi yedi. E, bölmede ne yapıyorduk? Birincisini aynen yazıyorduk. İkincisini ters çevirip çarpıyorduk. sekiz bölü yirmi yediyi yirmi yedi bölü sekiz diye yazdık. Şimdi burada sadeleştiriyorum. dokuza böldüm bir, dokuza böldüm üç. dörde böldüm bir, sekizi dörde böldüm iki. Yani direkt çapraz olarak sadeleştirdim. Yukarıda üç, bir kere üçten üç, aşağıda bir kere ikiden iki kaldı. üç bölü iki oldu cevabım. Yani C oldu. Evet, burada yine işlemler tanımlanmış. O zaman bu işlemlere göre yazalım burayı. Şimdi şu sarıya bakalım. A, B, C olduğu zaman bu A çarpı B üzeri C'ymiş. Yani A çarpı üç çarpı B üzeri C. Eksi bir bölü üç B dediğim üzeri C iki. Eksi bir bölü üçü parantez içinde yazdım eksiden dolayı. Artı, şimdi ikinci işleme geçtik. Burada da A, B, C, bu neymiş? A üzeri C çarpı B. Yani A üzeri C Eksi iki bölü üç üzeri üç çarpı B. B dediğim burada altı. Şimdi bu işlemi toparlayalım bakalım. üç çarpı. Şimdi eksinin çift kuvveti artı. bir bölü üçün karesi, birin karesi bir, üçün karesi dokuz, bir bölü dokuz. Eksi artı oldu. Burada bir kere sonucu yazıyorum önce. Eksinin tek kuvveti eksi. Buraya eksi geldi. ikinin kübü sekiz, üçün kübü yirmi yedi. Şurada iki bölü üçün kübü sekiz bölü yirmi yedi çarpı şurası da altı oldu. Şimdi burayı biraz toparlayacağız. E, sadeleştireyim. üçe böldüm bir, üçe böldüm üç. bir bölü üç burası. Eksi üçe böldüm iki, üçe böldüm dokuz. Eksi sekiz kere iki on altı bölü dokuz. Tabi burası bölü dokuz diye de kalabilirmiş. Yani yine payda genişlettiğim zaman burada burası ne olacak? E, üç kere bir üç eksi on altı eksi on üç bölü dokuz oldu bu işlemi yaptığım zaman. Cevabım A oldu ve bu testi de bitirdik. Şimdi diğer kısma geçeceğiz. Tabi diğer kısma diğer videoda geçeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.